Cumhuriyet Aydın'ı çok değerli sanatçımız Sayın Sunay Akın'a çok teşekkür ediyoruz. Sevgili dostlar, Türkiye Belediyeler Birliği İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun kıymetli eşi Sayın Dilek Kaya İmamoğlu ve oğlu Selim İmamoğlu aramızda. Hoş geldiniz diyoruz. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Şevket Bey. İstanbul İl Başkanımız Özgür Çelik aramızda, hoş geldiniz diyorum. Şevket Bey, hazır mıyız? Sevgili dostlar, sizleri çok daha fazla bekletmeden konuşmalarını yapmak üzere demokrasi ve adalet mücadelemizin öncüsü Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Özgür Özel'i buraya davet ediyorum. Demokrasi mücadelemizin öncüsü Genel Başkanımız Özgür Özel sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. İlginize, sevginize teşekkür ediyor. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Dünyanın ucunda bir gül açılmış.
İstanbul'un, İstanbul'un cesur evlatları, Ekrem İmamoğlu'nun can yoldaşları, bu ceberrut iktidarın korkulu rüyaları. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Dün akşam, ondan önceki akşam İstanbul'un iradesine yapılan on dokuz Mart darbesine itiraz için buraya toplandığımızda ve konuşmaların sonunda birbirimize söz vermiş, and içmiştik. Çünkü biz Saraçhane'ye bir miting yapmaya, bir toplantı yapmaya değil, bir eylem yapmaya, sonuç almaya geliyoruz, sonuç almaya. Bu, bu bir parti mitingi değildir. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin mitingi değildir. Burada çok sayıda Cumhuriyet Halk Partili var. Ancak isimlerini gördüğünüz, sloganlarını duyduğunuz birkaç gündür teker teker Ekrem Başkan'la dayanışma için, demokrasiye sahip çıkmak için buraya, Saraçhane'ye, yani İstanbul'da halkın iktidarının simge noktasına koşan gelen tüm siyasi partileri, tüm siyasi oluşumları, özellikle gençlerimizin dahil olduğu tüm itiraz ve siyaset kurumlarını yürekten selamlıyorum. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi, şimdi bugün Saraçhane'deyiz. Üç gündür Saraçhane'deyiz. Ama biz bir meydan kararlaştırıp oraya toplanıp miting yapmak için değil, nerede olmamız gerekiyorsa orada olmamız gerektiği için Saraçhane'deyiz. Bundan yıllar önce hep birlikte Tayyip Erdoğan Gezi Parkı'nı kesip yerine Topçu Kışlası yapacağım deyip oradaki Atatürk, oradaki Atatürk Kültür Merkezi'ni yıkıp yerine A V M yaptırmak istediğinde o gün O gün nerede olmamız gerekiyordu? O gün Gezi'de, o gün Taksim'de olmamız gerekiyordu. Oradaydık. Ama o gün bugün Taksim'i yasaklıyor, işçilere yasaklıyor, emekçilere yasaklıyor, gençlere yasaklıyor. Andolsun ki Taksim'i geri alacağız. Andolsun. Bugün, bugün Saraçhane Meydanı boşuna seçilmiş bir eylem alanı değildir. Saraçhane İstanbulluların Ekrem İmamoğlu'na iki bin on dokuz yılında Recep Tayyip Erdoğan'dan alıp artık İstanbul'un tepesinde helikopterle gezip Arap şeyhlerine kupon arsası vermenden artık, artık İstanbul'a karşı kent suçları işleyip gökdelenler yaptırıp o kentin rantını yandaşına ve kendi siyasetini devşirmenden bıktım. Artık, artık satacak bir şey kalmayınca Katarlılara vermek üzere güzelim İstanbul'a bir hançer çekip Kanal İstanbul yapmana izin vermeyeceğim. Artık, artık israfın değil, hizmetin peşindeyim. Zenginin değil, yoksulu kollayan, gençleri duyan, gören, anlayan, onlara sahip çıkan, İstanbul'a hizmet edecek, aç gözlü değil, yüce gönüllü bir evladıma burayı teslim ediyorum diyerek burayı Ekrem İmamoğlu'na emanet ettiler. Ekrem Başkan emaneti aldı. Almadan önce on dokuz gün oylarını çalmak, mazbatasına çökmek, İstanbul'u teslim etmemek istedi. Hep beraber direndik. Oradaydınız, oradaydık. Hep beraber mazbatayı söke söke aldık.
Sonra, sonra onu utanmadan sıkılmadan Recep Tayyip Erdoğan'ın direktifiyle Yüksek Seçim Kurulu mazbatayı, verilmiş mazbatayı iptal etti. Seçimleri yeniledi. AK Parti, M H P o gün dediler ki biz yirmi üç Haziran'da Ekrem İmamoğlu'na Osmanlı tokatı atacağız. Ve o gün fark on üç bindi. Beyler Mehter Marşı'yla İstanbul'a geldiler. Onlarca bakanıyla, bürokratlarıyla, uçakları, helikopterleri, konvoylarıyla. Ekrem İmamoğlu'nun ise uçakları, konvoyları, bürokratları yoktu. Ama her yaştan böyle genç yol arkadaşları vardı arkasında. Yol arkadaşları. İşte.